Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Google Meet üzerinden toplantı başlatmayı göstereceğim. Google Meet üzerinden toplantı başlatabilmek için Gmail hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Gmail hesabınız yoksa daha önce çektiğim Gmail hesabı nasıl açılır videomu izleyebilirsiniz. O videonun bağlantısı açıklamalarda var. Gmail hesabınızda oturum açacaksınız toplantı başlatabilmek için. Bakın Gmail sayfasında sağ üstte oturum aç var. Buraya tıklıyorum ve Gmail hesabımda oturumu açıyorum. Oturum açtıktan sonra sol tarafta Meet sekmesini görüyoruz. Burada yeni toplantı bağlantısına tıkladığımızda önümüze yeni bir pencere açılıyor. Açılan pencerede toplantımızın adresi var. Davetiye gönder ve şimdi başlat butonlarını görüyoruz ayrıca. Davetiye göndere bastığımda katılımcılara bu toplantının davetiyesini göndereceğim. Bu toplantı davetini kopyalayıp başka bir uygulama üzerinden de gönderebilirim. Ya da e-posta ile paylaş butonuna tıklayarak Gmail'de yeni bir e-posta gönder sayfasına geçip içeriğinde zaten gördüğünüz gibi bakın kendi otomatik bir format attı. Bunu istediğim kişilere gönderiyorum. Toplantıya çağıracağım kişilere gönderiyorum. Ve o link üzerinden onlar toplantıya gelecekler. Bense artık toplantıyı şimdi başlat butonuna tıklayarak başlatacağım. Toplantıyı başlatırken bana kamera ve mikrofonuma erişme izni istiyor. Bana sordu bunu, size sormayabilir. Sormadığı versiyonu gösterelim. Sormadığı zaman toplantı başladığında bakın kameranız ve mikrofonunuz kapalı. Bunu açmak için adres çubuğunda şurada kilit işareti var. Bu kilit işaretine tıklıyoruz. Burada en altta site ayarları yazıyor. Site ayarlarını açtığımızda burada kamera ve mikrofonu görüyoruz. Kameranın yanında bakın sor yazıyor. Buradan izin veri seçiyorum. Mikrofondan da aynı şekilde izin veri seçiyorum ve toplantıma geri dönüyorum. Toplantı sayfasına geldiğinde güncellenen ayarlarınızı bu siteye uygulamak için sayfayı yeniden yükleyin yazıyor. Buraya tıkladığımda, yeniden yüklediğimde toplantı ayarlarını artık kamera ve mikrofonuma erişilebilir oluyor. Böylece toplantıyı başlatmış oldunuz. Artık katılımcılarınızın gelmesini bekleyebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz.